Hayal et. bin beş yüz on sekiz yılının kavurucu bir Temmuz günü. Kutsal Roma İmparatorluğu'nun kalbinde Strasbourg şehri. Taş sokaklarda çocuk sesleri, fırınlardan yükselen taze ekmek kokusu, insanların telaşlı adımları. Her şey sıradandı. Ama sonra sıradanlığın tam ortasında bir kadın çıktı ortaya. Tek başına. Ne müzik vardı, ne davet, ne de bir kutlama. Ve kadın dans etmeye başladı. Sebepsiz, ritimsiz. Bir anlamdan yoksun ama kararlı. İlk görenler gülümsedi. Kimisi bir şaka sandı. Kimisi onun aklını kaçırdığını fısıldadı. Ama saatler geçti. Gece oldu, gündüz oldu. O hala dans ediyordu. Ne yemek yedi, ne su içti. Ne oturdu, ne uyudu. Ayakları yara içindeydi. Nefesi düzensizdi. Ama bedeninde sanki ona ait olmayan bir güç vardı. Kadın görünmez bir ip tarafından çekiliyormuş gibiydi. Onun adı Frau Troffea ve o tarihe geçecek zincirin ilk halkasıydı. Günler içinde birkaç kişi daha katıldı. Haftalar içinde onlarca kişi. Sanki herkes aynı görünmez ritme teslim oluyordu. Strasbourg'un sokakları korkunç bir koreografiye sahne olmaya başladı. Bu bir eğlence değildi. Bir lanet de değildi. Ama ne olduğu da bilinmiyordu. Bu bir veba mıydı? Bir büyü mü? Yoksa zihin oyunu mu? Bugün tarihin en tuhaf ve en karanlık olaylarından birinin izini süreceğiz. Yüzlerce insan neden durmadan tükenene kadar dans etti? Bu bir zehirlenme miydi? Toplumsal bir çöküş müydü? Yoksa hala çözülemeyen, insan zihninin en kırılgan yerinden yükselen bir çığlık mıydı? Cevap belki de hala bedenimizde sessizce dolaşıyor. Her salgın bir yerden başlar. Ama bu alışılmış bir salgın değildi. Ne mikropla başladı ne de bir hayvanla. Bu salgının kıvılcımı bir kadının ayaklarıydı. Temmuz bin beş yüz on sekiz. Strasbourg'un taş sokakları sabah sessizliğinde. Ve orada dar bir sokakta tek başına yürüyen bir kadın, Frau Troffea. Kimse onun neden dışarı çıktığını bilmiyor. Ama attığı adımlar beklenmedik bir ritme dönüşüyor. Müzik yok, şarkı yok. Ama o dans ediyor. Sanki bedenindeki ipleri tutan görünmez bir el varmış gibi. Kolları savruluyor, bacakları istemsiz hareket ediyor. Gözleri bir noktaya sabitlenmiş boşlukta.
Komşular pencerelere koşuyor. İlk başta gülümsüyorlar. Belki bir düğün provasıdır. Belki kutsal bir ayindir. Ama dakikalar geçiyor, saatler geçiyor. O hala dans ediyor. Gülümsemeler yerini meraka, merak yerini korkuya bırakıyor. Gün batıyor, kadın hala sokakta. Ne yemek yemiş, ne konuşmuş, ne bir şey anlatmış. Sadece dans etmiş. Ayakları yara içinde. Dizlerine kadar toz, ter ve kan bulaşmış. Ama durmuyor. Sanki durursa düşecek değil, yok olacakmış gibi. İkinci gün, üçüncü gün. Frau Troffea hala ayakta ya da ayakta tutuluyor. Onu tanıyanlar, ailesi, hekimler. Herkes şaşkın. Hiçbir açıklama yok. Ne bir sarhoşluk ne de ruhani bir ibadet hali. Bu bir isyandı ama sessiz bir isyan. Kendi bedenine karşı kendi zihninde patlayan görünmez bir başkaldırış. Belki kendine bile anlatamadığı bir acının dışa vurumuydu bu. Belki çaresizlik, belki de sadece korku. Ama ne olduğu fark etmez. Çünkü o sabah Frau Troffea'nın yalnız başına başlattığı bu tuhaf dans çok geçmeden bir salgına dönüşecekti. Ve kimse bu çılgınlığın nereye varacağını bilmiyordu. Bir hafta geçmişti ve Frau Troffea artık yalnız değildi. Önce üç kişi katıldı ona. Sonra on, sonra otuz dört kişi. Dans edenlerin sayısı her gün biraz daha arttı. Hepsi aynıydı. Ritimsiz, amaçsız, tükenmiş. Ama duramıyorlardı. Strasbourg'un taş kaldırımları artık ayak seslerinden değil, bilinçsizce savrulan bedenlerin yankısından titriyordu. Her sokak köşesi bir sahneye dönmüştü. Ve şehir bir tiyatro değil, bir kabusun dekoruydu. Yetkililer paniğe kapıldı. Bu bir salgındı evet ama alışılmış bir salgın değildi. Dönemin hekimleri çağrıldı. Uzun sakallı, otoriter adamlar geldi. Parşömenlere baktılar ve sonra trajik bir karara vardılar. Dediler ki bu sıcak kan hastalığı. Vücutta biriken fazla kan insanı harekete zorluyor. Tedavisi daha fazla hareket. Yani daha fazla dans. Evet, yanlış duymadınız. Bu cehennemi durdurmak için onu körüklemeye karar verdiler. Şehrin tam ortasında dev bir sahne kuruldu. Müzisyenler getirildi. Davullar çaldı, flütler öttü. Ritmi olmayan dans şimdi gerçek ritimle birleşti. Ve işte o anda Strasbourg'un kalbi yerinden söküldü. Dans edenlerin gözleri artık bomboştu. Yüzlerinde sevinç değil, acı vardı. Ama müzik çaldıkça ayaklar kendi iradelerinin dışında hareket ediyor gibiydi. Sanki görünmeyen bir kuklacı ipleri sıkıca çekiyordu.
Ağustos'a gelindiğinde dans edenlerin sayısı dört yüzü geçmişti. Bazıları günlerce dans etti. Bazıları haftalarca. Su içmeden, yemek yemeden, uyumadan. Bazıları ölene kadar. Kalp krizinden düşenler oldu. Felç geçirenler. Beyin kanamasıyla yere yığılanlar. Ama müzik durmadı. Ve diğerleri hiçbir şey olmamış gibi dans etmeye devam etti. Strasbourg artık bir şehir değil, bir delilik karnavalıydı. Ve bu karnavalın ne bir sonu ne de bir anlamı vardı. Tarihin en gerçeküstü sahnesi oynanıyor gibiydi. Bir şehir birey birey çöküyordu. Ve kimse bu kabusu nasıl durduracağını bilmiyordu. Yüzlerce insan hiçbir sebep yokken günlerce, haftalarca dans etti. Bazıları öldü. Bazıları ölene kadar sürdü. Peki neydi bu görünmeyen güç? Bu akıl dışı ama garip şekilde organize hareketin sebebi neydi? Bilim insanları, tarihçiler, psikologlar bu sorunun peşine düştü ve sonunda üç ana teori ortaya çıktı. Bazı uzmanlara göre bu dans aslında bir zehirlenmenin sonucu olabilirdi. Suçluysa çavdar. Orta çağda herkesin tükettiği çavdar ekmeği nemli havalarda kolayca ergot denen bir mantarla kaplanabiliyor. Ve bu mantar L S D'nin ham maddesi olan psikoaktif bileşikleri içeriyor. Ergot zehirlenmesi yaşayanlar halüsinasyonlar görebilir. Şiddetli kas gerilmeleri geçirebilir. Hatta bilinç kaybı yaşayabilirdi. Ama sorun şu, ergot genelde kan dolaşımını kesiyor ve kangrene yol açıyor. Strasbourg'daki kayıtlarda böyle bir etki yok. Ve daha önemlisi, ergot insanları senkronize şekilde dans ettirmez. Bu rastgele bir delilik değil. Dışarıdan bakıldığında neredeyse bir koreografi gibiydi. Yani ergot ihtimali var ama eksik kalıyor. Başka bir iddiaya göre bu olay gizli bir pagan ritüeliydi. Bazı tarihçiler Strasbourg'da hala eski geleneklere bağlı gizli tarikatların yaşadığını düşünüyor. Belki bu dans kilisenin yasaklarına karşı bir ayindi ya da gizli bir protesto. Kulağa mantıklı geliyor ama bir sorun var. Dans edenlerin yüzünde ne bir inanç ne de bir ibadet hali vardı. Hepsi yorgun, bitkin ve sonunda ölü. Bir tarikat ayini genelde bir amaç uğrunadır. Burada amaç yoktu. Sadece bitmeyen bir tekrar. Ve işte en rahatsız edici ama en gerçekçi ihtimal. Toplumsal delilik. bin beş yüz on beş Strasbourg'u bir barut fıçısı gibiydi. Kıtlık, veba, frengi, açlık, sefalet. Üstüne dini korkular, kıyamet söylentileri, kilisenin baskısı. Halk yıllardır biriken yoğun stresle yaşıyordu.
Ve sonra Frau Troffea'nın o ilk dansı, bardağı taşıran son damla oldu. Toplum tek bir kişinin travmasına kolektif bir çöküşle cevap verdi. Bu davranış bir virüs gibi yayıldı. Ama havadan değil, bakışlardan, dedikodulardan, inançtan. Zihin bedenin kontrolünü devraldı ve ona dedi ki durma. Bu artık tıbbi bir vaka değildi. Bu psikolojik bir salgındı. Ve bazen en güçlü virüsler mikroskopta değil, ayna karşısında fark edilirdi. Şimdi dur ve bir düşün. Ya bu dans bir zehir, bir tarikat, bir lanet değilse? Ya bu sadece bir düşünce ise? O zaman soru çok daha sarsıcı bir hal alıyor. Bir düşünce bir bedeni nasıl ölümüne itaat ettirir? Nasıl oluyor da zihin durma dediğinde kaslar dinliyor? Ciğerler nefessizliğe katlanıyor. Kalp bile kendi ritmine ihanet ediyor. İşte dans vebası bu sorunun karanlık cevabıydı. Bir şehrin kolektif zihni korkunun, açlığın, inancın ve kıyamet kaygısının gölgesinde tek bir davranışla birleşti. Durmadan dans et. Tıpkı placebo etkisinde olduğu gibi. Zihin inandığı şeyi bedene gerçekmiş gibi yaşatıyor. Ama burada işler daha da korkunçtu. Çünkü bu placebo'nun karanlık ikizi nocebo'ydu. İyileşeceğine değil, öleceğine inanmak. Ve inanç gerçeğe dönüştü. Bir fikir adım adım ölüme sürükledi bedenleri. Bu olay bize bir şey öğretiyor. İnsan zihni sandığımızdan çok daha güçlü. Ama aynı zamanda çok daha savunmasız. Bir söz, bir korku, bir bakış. Bütün bir toplumu mantığın dışına ya da kendi sonuna itecek kadar güçlü olabiliyor. Dans eden o yüzlerce insan belki çağının ilk kurbanı değildi. Ve belki biz de bugün farklı müziklere, farklı ritimlere ama aynı baskılara maruz kalıyoruz. Çünkü en büyük salgınlar her zaman virüsle yayılmaz. Bazen bir kelimeyle başlar, bazen bir inançla, bazen de sadece bir fikirle. Ve o fikir zihinden zihine sadece bir göz temasıyla bile bulaşabilir. Strasbourg'un taş sokaklarında başlayan o akıl almaz dans, aylar sonra başladığı gibi gizemli bir şekilde bitti. Ne kesin bir neden bulundu ne de kalıcı bir çözüm. Geriye sadece yüzlerce ölü beden ve insan zihninin ne kadar kırılgan olduğunu hatırlatan sessiz bir çığlık kaldı tarihe.
Aradan beş yüz yıl geçti. O figürler artık yok. Ama onları izleyen o sessiz kalabalık hala burada. Tek farkla. Artık sokaklarda değiliz. Artık sahneler tahtadan değil, ekranlardan yapılıyor. O gün insanlar bilmedikleri bir gücün ritmine kapılıp bedenlerini kaybetti. Bugün biz de belki başka bir ritmin peşindeyiz. Bildirimlerin, gündemlerin, korkuların ve öfkelerin durduramadığı bir akışın içinde başka bir dansın figüranlarıyız. Dans vebası sadece bir tarih hikayesi değildi, bir uyarıydı. Stresin, korkunun, inançların ve çaresizliğin bir toplumu nasıl mantıktan kopardığını gösteren bir semboldü. Ve bu uyarı bugün bize çok daha yakın. Zihinleriniz en değerli kaleniz ama aynı zamanda en savunmasız olanı. Çünkü bazen en büyük tehdit dışarıdan gelmez. Bir fikir gibi yaklaşır, bir korku gibi yerleşir ve bir dans gibi başlar. O yüzden abone ol. Sadece geçmişin sırlarını değil, bugünün görünmeyen ritimlerini de birlikte çözmeye devam ediyor. Bir sonraki videoda aklın sınırlarını biraz daha zorluyoruz.